Herkese uzun bir aradan sonra herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dördüncü sınıf İngilizce'de olan bir konuyla onuncu ünite Food and Drinks, yani yiyecekler ve içecekler konusunu işleyeceğiz. Bunun yanında da yüz ifadelerini iş- işleyeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Evet, şimdi ben buraya Türkçelerini yazdım. Biz de bunu e, İngilizcelerini yazacağız. Şimdi ekmek arkadaşlar bre, bread demek. Buraya bread yazıyoruz. Ekmek bread demek. Tereyağı butter. Hatta bir tane şarkı var. So like butter diye. Sonra zeytin olive. Yoğurt, yani yoğurt kendiliğinden yazılıyor ama yani İngilizler yok yogurt, yogurt gibi bir şey kullanıyorlar. Keke geçtiğimizde cupcake. Evet, balık ve patates cipsi. Bu da arkadaşlar fish and chips. Zaten e, biz cips olarak kullanıyoruz cipsleri. İngilizler de cips olarak kullanıyor. Bala geçtiğimizde arkadaşlar bal honey demek. Honey. Peynire geçtiğimizde bunu çoğu yerlerde belki duymuşsunuzdur. Cheese. Marmelata geçtiğimizde yine normal bir şekilde yazılıyor ama yazılışı yani biraz farklı. Evet, marmelat. Makarnaya geçtiğimizde şimdi bu pasta olacak. Pasta arkadaşlar İngilizce'de e, makarna demek. Bunu sakın normal pastayla e, karıştırmayalım. Buna çok dikkat etmeliyiz. Salataya geçtiğimizde salata, salad. Salad olacak. Şimdi foods, yani yiyecekleri yaptık. Sırada ise drinks, yani içecekler olacak. Şimdi drinks, içecekler. Su, bunu yine çoğu yerlerde duymuşuzdur. Su arkadaşlar water.
Kahve, yani bunu da e, çoğu yerlerde duymuşuzdur. Coffee. Şu, bu arada C karıştırmayalım. Çay baktığımızda bunu da çoğu yerlerde duyduk. Tea. Tea diye e, okunuyor ama yazılışı T. Süt, bunu da duymuşuzdur. Milk. Limonata. Limonataya baktığımızda ise evet, limonataya baktığımızda ise arkadaşlar lemonade diye yazılıyor. Limonata gibi bir şekilde okunuyor. Çorba. Senin burada ne işin var acaba? Neyse, çorba arkadaşlar soup demek. Soup çorba demek. Ee, orange juice, orange juice gibi bir şey oluyor. Ee, bu da arkadaşlar zaten orange yani portakal demek. Bu da yani bir şeyi belli eden suyu, portakal suyu oluyor bu da. Buraya da portakal suyu olarak geçeceğiz. Şimdi drinks'e geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi kısa bir hatırlatmamız var. A. A arkadaşlar, yani A harfi. A e, İngilizce'de arkadaşlar ne olarak kullanılır? Sessiz harflerde. Mesela örnek verirsek pencil. Şimdi bunun baş harfi yani ilk harfi sessiz. O zaman a pencil olarak kullanabiliriz. An seslilerde olur. Mesela onion. Bu e, soğan demek. Bunun ilk harfi evet sesli. Some da some, biraz demek arkadaşlar. Evet. Şimdi bunun ilk harfine bakıyoruz. Bu arkadaşlar sessiz oluyor. O yüzden buraya A yazıyoruz. Buraya baktığımızda hatta şurası A pear, A pear. E, Apple'a baktığımızda bunun ilk harfi sesli. O zaman burada da gördüğümüz gibi sesli olan N ifadesini kullanacağız. Some da biraz demek arkadaşlar. Yani suyu tek tek damla damla sayamayacağımız için e, buna da biz some diyoruz. Yani some, biraz. Buraya da some Gelecek arkadaşlar. Bu şekilde sayfamızı tamamlıyoruz. Evet, şimdi burada kısa bir e, şeyimiz var. Evet, buradaki arkadaşlarımız diyor ki bize I nokta nokta some salad. Şimdi arkadaşlar nereye yazalım? Masaya yazalım. Masamıza. Want arkadaşlar istemek. Want istemek demek arkadaşlar. Şimdi biz de buraya uygun olan yerlere yazacağız. I nokta nokta some salad. I want some salad. Diyor ki burada ben biraz salata istiyorum. O zaman biz buraya want yani istemek ifadesini yazıyoruz. I want some salad. Ben biraz salata istiyorum. Diğer arkadaşımıza baktığımızda I nokta nokta some orange. Buraya da want yani istemek ifadesi gelecek. Burada da arkadaşımız diyor ki ben biraz portakal istiyorum. I want some orange. Ben biraz portakal istiyorum demek. Evet arkadaşlar, son sayfamız devamımız. Devamı gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi I am, I want some diye devam ediyor. Şimdi burada arkadaşımızı gördüğümüzde bu ne hayal ediyor? Şöyle su hayal ediyor. Su görüyoruz biz burada. Pek benzetememişiz ama olsun. Burada su var. Yani su hayal ediyor. O zaman arkadaşlar o zaman arkadaşlar su ne olacak? Ben susadım. I am thirsty. Yani I am thirsty. Ben susadım. I want some I want some water olacak. Yani water. Su. Ben susadım. Biraz su istiyorum diyor burada arkadaşlar. Diğer arkadaşımıza geçtiğimizde burada bir pizza hayal ediyor. I am I want some nokta nokta diye gidiyor. I am ben acıktım. Hungry olacak. Ben acıktım. I am hungry. I want some. Evet. I want some arkadaşlar.
Burada bir pizza hayal ettiği için I want some pizza diye e, tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bu sefer de dördüncü sınıf Food and Drinks konusunda işlemiş olduk arkadaşlar. on dakikada bitirebilmişiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.